Daha önce her bilgiye kamusal görünürlük verilemeyeceğinden bilginin başıboş yönetiminden bahsettim. Peki. E, şu anda teknoloji sebebiyle ortaya çıkan e, bu devasa bilgiyi nasıl yönetilecek? İşte insanlar bunun üzerine düşünüyorlar. Şimdi tabii e, bilginin hacmi ile bilginin e, kamusallığı arasındaki oran çağdan çağa değişir. O dönemdeki arkadaşlar ulaşımı düşüneceksiniz, iletişimi düşüneceksiniz, e, bilginin dolaşım imkanlarını düşüneceksiniz. Yazma eserlerle oluyor her şey. E, dolayısıyla bilginin e, kamusallığı da oradaki maddi imkanlarla alakalı. Her zaman söylüyoruz, madde ve mana at başı gider. E, bugünkü iletişim, ulaşım e, araçlarıyla bilginin kamusallığı arasındaki oran çok fazla değişmiyor, merak etmeyin. Çok üst bilgi aşağıya çok öyle kolay inmiyor. Yani kuantum çalışmaları, ondan sonra astrofizik çalışmaları, kozmoloji, genetik, bunlar çok da kamusal bilgiler değil. Kamusal, zaten bir kere kamusal bilgiler yine kontrol ediliyor, merak etmeyin. Ee, Aliyan'ın sözünü hiç unutmayın. bin dokuz yüz seksen üçte söylemişti. Önümüzdeki dönemler e, yüksek bilginin ve high teknolojinin, yüksek teknolojinin kontrol edildiği yıllar olacaktır. Doğru. Yani insanlığın bugün sahip olduğu bilginin ne kadarı kamusal, o ayrı bir konu. İkincisi, malumatla bilgiyi de birbirine karıştırmayın. Şu anda malumat, informasyon kirliliği var. Türkçe'de maalesef biz informasyon çağını bilgi çağı diye tercüme ediyoruz. Doğru değil bu. Malumat çağı. Malumat da bilgi değildir. Ee, bu biraz da çağın şartlarıyla alakalı. Zaten biz malumat kirliliğinden bahsediyoruz biliyorsunuz. İnsanlar bahsediyor. Bunu nasıl kontrol edeceğiz? Ee, dolayısıyla büyük bir problem arkadaşımızın dediği gibi. Zihnin insan için bir hapishane olması, önemlisi dünyanın müminin zindan olması ilişki arasında bir iş kurabilir miyiz? Bilmiyorum, düşünmedim. Ee, tabii dünyanın hani bir göçerlik, bir yolculuğun bir durağı olarak e, anlaşılması anlamında belki zindandır. Düşünmem lazım. Ee, hiçbir bağlantı kurmadım daha önce böyle bir şey. Nübüvvetin gaybı bilmeme gibi bir durum var mı? Örneğin şu an olsaydı. E, nübüvvetin gaybı bilmeme, şey gaybı bilme imkanı da zaten o vehbi nübüvvet idrakinin sınırlarıyla alakalı. Her şeyi bilemez tabii. Bilemediği şeyleri zaten Hazreti Peygamber söylüyor. Bunlar fi ilmillah ya da indellah diyor. E, o şeyin tıpkı duyuların nasıl bir uzayı varsa belli bir yere kadar biliyorlar. Temyizin belli bir uzayı var. Aklın belli bir uzayı var. Nebevi idrakin de belli bir uzayı var. Her şeye e, uzanamıyor. Yani. Her şeyi idrak edip yakalayamıyor.
Mehdi ve Mesih beklentisinin ortak bir kökü var mıdır? Varsa nereden başlar, nereye gitmektedir? Burada e, kamusal bilgi ile benim bilmiyorum nedir ama ben Aliya İzzetbegoviç gibi düşünüyorum. E, Mehdilik bizim tembelliğimizin diğer adıdır. E, gelecekse de bırakın gelsin ya. Siz onu beklemeyin. Ne zaman geleceğini biliyor musunuz? İşinize, işimize bakalım biz. E, ümitsiz olanlar bu tür e, sihirli, e, izah edilemeyen şeylere sığınırlar arkadaşlar. Böyle bir şey varsa bile bu bizim işimiz değil. Dün, din bu dünya hayatı içindir. Ee, biz işimize bakacağız. Herkesin mesuliyeti, mükellefiyeti kendinedir. Ee, bir, her bunalım döneminde tarihte, bakın toplum psikolojisi, Gazali buna çok sık işaret ediyor. Her bunalım döneminde insanlar haklı olarak belki psikolojik rehabilitasyon için bu tür e, yapılara müracaat ediyorlar. Naziler bile savaşları kaybetmeye başladıklarında e, nedir onun adı? Uzaydan medeniyetlerle irtibat kurmaya çalışıyorlar. Öyle kandırıyorlar Hitler'i. Onun için bence e, bu insan psikolojisiyle, toplum psikolojisiyle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Nübüvvetin gaybı makul hale getirme gibi durum olabilir mi? O idrake, nebevi idrake konu olduğu şekilde zaten makul hale getiriyor ki biz onun üzerine konuşuyoruz, kelam yapıyoruz, tartışıyoruz, yorumu açık olmakla birlikte. Nebevi idrakin Hazreti Adem karşılığı ne olur? Ne bileyim ben. Arkadaşlar bu kadar zor sorular sormayın. Günümüzde bir nübüvvet teorimiz var mı? Yok. Hangi konuda teorimiz vardı abi? O mu kaldı yani? Ee, İbrahim Halil Hoca'nın söylediği güzel bir söz var. Ee, en güçlü olduğumuz zamanda en az yirmi otuz tane nübüvvet teorisi var. En zayıf olduğumuz konuda yok. En zayıf olduğumuz durumda, zamanda yok. Ee, hangi konuda teorimiz var? Bir kere teorik düşünme nedir? Ee, o konuda bir altyapımız var mı? Ya da nelerle uğraşıyoruz?
Gazali'nin nübüvvet ispatı konusunda söyledikleri bugün de aynıyla geçerli mi? Hayır, geçerli değil tabii canım. Arkadaşlar daha önce de söyledim. Ben şu anda size Gazali'yi anlatıyorum. Ve bunu elden geldiğince en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Yoksa burada anlattıklarım birçoğuna benim de itirazlarım, eleştirilerim var. Merak etmeyin. Ee, ama ben Gazali ne demek istiyor? Kendi tarihsel bağlamında derdi neydi? Bunu size en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorum. Elden geldiğince, aklım yettiğince. Yoksa e, hiç bakın geçmişteki tecrübeyi bugün için ve yarın kuracağım tecrübeyi istihdam edebiliriz ama bir bütün olarak onları kullanamayız. Yani sen şimdi bugün tıbbı ve astronomiyi Gazali'nin verdiği örnek veremezsin. O, o paradigmalar değişti. Ha, oradaki hassasiyetler, oradaki ince ilkeler e, güncelleştirebilir, o ayrı bir konu. Metafizik ilkeler bağlamında Gazali'nin söylediklerini bugün taşıyabiliriz, güncelleyebiliriz ama bir bütün olarak mümkün mü ya? Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün değil. Duvara kafa atarken olası tehlikelerden nasıl korunacak? <laughs> Gayet güzel bir soru. Ee, eğer nebevi bir öğreti üzerine giderse ya da bir mürşit, e, tecrübeli, daha önce o yollardan gitmiş birinin e, rehberliğine giderse sıkıntı yok. Ama tabii büyük vukuatlar oluyor. Bazen kafa yaralıyor. Bazen dönemiyor. Tarihte de bunun bir sürü örneği var biliyorsunuz. Gazali'nin kurtuluş yolu olarak bulduğu tasavvuf yapının ne olduğuna dair herhangi bir yöntemi var mı? Yoksa tasavvuf derken neyi kastediyor? Kendi bağlamında. Ama bunu anlattık arkadaşlar. Ee, girişte de söyledim, dün de anlattım. Ee, orada var bunlar. Tasavvuftan ne anlıyor? Ee, tasavvuf kurtuluş yolu değil arkadaşlar. Yani kurtuluştan neyi kastediyor? Bunlar tek başına düşünmeyin. İç içe geçmiş şeyler bunlar. Gazali fıkıh, toplumda fıkıhtır onun e, müracaat ettiği şey. E, nazari meselelerde kelamdır. Yani böyle tek bir yöntem var. Her şeyi o veriyor. Öyle bir Gazali, öyle bir yaklaşım yok. Bunu uzun uzun anlattık. Bir daha onlara gelmeyelim, dönmeyelim. Sorular bu sefer Meşşai nübüvvet nazarisiyle hiç alakaları yok. Kozmolojileri farklı. Meşşailikle Gazali nübüvvet nazarisi en azından Munkız'da anlattıklarıyla. Daha sonra bazı eserlerinde meşşai terminolojiyi ve meşşai sistematiği kullandığını biliyoruz Gazali'nin. Zaten o açıdan eleştiriliyor. Ama Munkız'da onunla alakalı, yani meşşai nübüvvet nazarisiyle alakalı fazla bir şey yok. Hatta e, onun çok tersi bir şey yani e, biraz bence e, onu da aşmaya çalışıyor zaten. Ama başka eserlerinde meşşai şematizmde kullandığını biliyoruz.
Nübüvvetin gaybi bilgilerin haberi verdiği bu bilginin dini gaybi bilgi olduğu gibi bilinmeyen buluşlar ya da insan olursa. Hayır hayır. Arkadaşlar din teknoloji üretmek için değildir. Ee, o, bu, bırakın bunları ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ee, din insanın anlam değer dünyasıyla alakalıdır. Allah akıl vermiş, onlarla buluyorsun bu işleri. Ee, evet, zannediyorum sorular bu kadar. Neyse, bugünkü sorular biraz e, farklıydı. Peki arkadaşlar, burada tamamlayacağım. Ee, yarın son dersimizi yapacağız. Ee, soru okuma, bir, bir tür değerlendirme yapacağız. Hem Munkız'ın son kısmını kısa bir özetleyeceğiz, hem de bir değerlendirme yapacağız. Ee, gelen sorulardan anlattıklarımın pek e, bir tasavvur oluşturmadığını anlıyorum. E, bu kadar becerebildim. Yapacak bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar diyorum.